Evet arkadaşlar, ikinci durağımız hemen bir, ben de gözüme dükkan kestirdim. Beşi bir arada tost demiş. Nasip Usta'nın yeri Menemen ve aynı zamanda kahvaltı yeri. Hadi bakalım biz soralım bakalım bizleri takip ediyor mu? Kolay gelsin Nasip Usta.
Sağ olun ablacığım, hoş geldin.
Nasılsınız?
<laughs> Aa, Cansın, zamanında sen beni çekip vermedin internete, bak başkaları verdi.
Ben geldim ama.
Ama ilk defa sen beni kaydettin burada, değil mi?
Evet.
Evet, ilk videoya siz aldınız.
Evet.
Siz bereketli insanlar. Benim aklım.
Evet. Nasipliyimdir.
Eyvallah.
<laughs> Instagram kullanıyor musun Nasip abi?
Efendim?
Instagram kullanıyor musun?
Valla Instagram'ın ne olduğunu da bilmiyorum ha. Vallahi kim orayı kurmuşsa Allah razı olsun ondan ha. Sanki He?
Facebook? Facebook.
Facebook'um da yok. Facebook.
Maşallah maşallah. YouTube.
Şeyim var. Sen söyle.
WhatsApp.
WhatsApp var, WhatsApp var he. WhatsApp var. He. İyi ki varsınız ha. Vallahi iyi ki varsınız.
Böyle de karşılanmak var.
Eyvallah.
Teşekkürler.
<laughs> Sen, 8 sene önce yılların müşterisisin sen benim.
Şöyle çekebilirsin. Evet, evet.
Değil mi? Hiç çekmedim. Bir tane abla geldi beni çekti.
Heh.
Gerçi ürün kalitelidir. Yani müşterim de iyidir.
Yani.
Da üniversitenin gıda mühendisleri gelir, ben de yemek yerler.
Maşallah, maşallah, maşallah.
He, sağ olsunlar. He, müşterilerim değildir. Güzel insanlardır. E şimdi
O zaman ben bugün bir jest yapıyorum.
<laughs>
Bugün jest yapıyorum. Böyle güzel, doğal
Bak, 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 bak.
bir müesseseye benden yeni yıl hediyesi.
Evet. Oo, vallahi ihtiyacım var ha. Oo, harikasın var ya.
<laughs> Güzel bir günlerde kullanın her kardeşinizi ben
Teşekkür ederim. Vallahi harikasın ablacığım ya.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Harikasın bana. O ne güzeldir. Hem de mavi beyazdır ha. O hem de mavi beyazdır. Ne güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Önüne gelsin.
İnşallah. Amin.
He.
Takip edin etmeyin hiç önemli değil.
Eyvallah.
Gülѕwєєthσmє karşınıza çıktıysa hediyesiz göndermez.
Eyvallah. Allah razı olsun. Ha. Çok iyi bir insansın sen. Çok.
Allah razı